Aslan kardeşim Görkem otizme kafa tutar. İçimizde her zaman sana dair umut var. 10 yaşına kardeşim adamların adamı, bir kelime et bize, yakalım bu dünyayı. Selam olsun sana Görkem, aslan kardeşim benim. Aslan kardeşim Görkem otizme kafa tutar. İçimizde her zaman sana dair umut var. 10 yaşına kardeşim adamların adamı, bir kelime et bize, yakalım bu dünyayı. Selam olsun sana Görkem, aslan kardeşim benim. Aslan kardeşim Görkem otizme kafa tutar. İçimizde her zaman sana dair umut var. 10 yaşına kardeşim adamların adamı, bir kelime et bize, yakalım bu dünyayı. Selam olsun sana Görkem, aslan kardeşim benim.